Merhaba değerli sosyopatlar. altı bölümlük bir Foucault serisinden sonra yepyeni bir seriyle karşınızdayız. Bugün yanımda bir konuk var. Konuğumun adı Gülçin Sağır Keskin. Gülçin benim kanalıma üçüncü kez konuk oluyor. Daha önce yaklaşık altı yedi ay önce görüntülü bir söyleşi yapmıştık. Zizek ve Zizek'in ideoloji nosyonu üzerine. Ardından da Alexis de Tocqueville üzerine bir podcast hazırlamıştık. Sağ olsun Gülçin ne zaman çağırsam beni kırmayıp katılıyor yayınlarıma. Bugün ise Louis Althusser üzerine sohbet edeceğiz ve oldukça uzun bir seri olacak bu. Eğer herhangi bir aksilik çıkmazsa en az altı yedi hafta boyunca pazartesi günleri saat dokuzda Gülçin'le birlikte olacağız. Tabii sohbetlerimiz sadece akademisyenlerin anlayacağı türden, böyle sıkıcı teorilerden ibaret bir sohbet olmayacak. Gözünüz korkmasın. Althusser'in özel hayatını, sıra dışı hayat hikayesini de konuşacağız. Hatta Althusser'in kavramlarını onun özel hayatındaki dönüm noktalarıyla açıklamaya çalışacağız. Tabii ki tüm bunları Gülçin'in konuyla alakalı derin araştırmaları sayesinde gerçekleştireceğiz. Evet Gülçin, öncelikle çok teşekkür ediyorum yine beni kırmayıp yayına konuk olduğun için. Seni tanımayanlar için ve tabii ki önceki yayınlarımızı izlemeyenler için kendinden kısaca bahsedebilir misin?
Merhaba İsmail, kanalına yine gelmek beni çok heyecanlandırdı. Pandemi girdi araya bilindiği gibi. Ben pandemiden önce uzun bir Althusser atölyesi mi diyelim, ne diyelim yapıyordum. Nerede kalmıştım, ne yapmıştım, neler olmuştu? Ben de şöyle bir inceledim açıkça söylemek gerekirse kendi çalışmalarımı. Bu noktada ben yaptığın işi günümüz koşullarında çok kıymetli buluyorum. Çünkü bende de oluyor, sende de olur eminim. Öğrenciler arasında da olur, toplumsal düzlemde düşündüğümüzde halkın içerisinden de gelen tepki bu yöndedir. Ne zaman bir yerde bir felsefi kavram ya da bir teorik tartışma olsa bir ürpeririz, bir korkarız. Haklılık payı var mı ürpermemize? Var. Çünkü biz teoriyi hep teorik bir düzlemde anlamaya çalışıyoruz. Bu işin içerisine girsek, orayı bir deşsek, bu teorisyenlerin hayatlarını incelesek, ya sonuç olarak o da bir insan değil mi? Oturup her gün evde teorisizm yapmıyor sonuç olarak bu insanlar da. Hangi koşullar altında ve hangi bağlamlarda, hangi kopuşlarda bu teorik kavramları ortaya çıkarmışlar? Bunu bir düşünmek, bir tartışmak gerekiyor ki senin kanalında en çok sevdiğim şey bu zaten. Ve biz de bu Althusser serisinde bunu yapmaya çalışacağız.
E, klasik olarak kendimi hemen tanıtayım. E, ben siyaset bilimi ve birden fazla lisans geçmişine sahibim. Beslendiğim ana güzergah benim sosyal bilimler. Onun da altında düşünürsek İtalyan ve siyaset felsefesi benim akademik güzergahımı oluşturuyor. Akademik çalışmalarıma hala Ankara Üniversitesi'nde devam ediyorum. Doktora yapıyorum aynı zamanda Ankara Üniversitesi'nde. Güzel bir doktora tezi yazmaya çalışıyorum. Umarım başarılı olabiliriz. Bu noktada söyleyeceklerim bu kadar. Kendimle ilgili böyle çok da bir şey anlatmayı seven birisi olmadığım için akademik çalışmalarıma bana mail atarak ulaşabilirsiniz ya da çeşitli zaten platformlarda da illaki denk gelebilirsiniz.
Bahsettiğin platformlara bir örnek vereyim Gülçin. Google'a Gülçin Sağır Keskin yazdığınızda Akademiya sitesine ulaşabilirsiniz. Daha doğrusu Akademiya sitesinin Gülçin'e ait olan sayfasına ulaşabilirsiniz. Orada Gülçin'in neredeyse tüm makaleleri mevcut. Hatta son yazdığı makale Eril Tahakküm ve Hegemonik Erkeklik Örneği Fatih'in Fedaisi Kara Murat. Oldukça ilginç bir konu. Ben bu makalene bir göz atma imkanı da buldum. Çünkü son dönemde doktora yeterlilik aşamasında Pierre Bourdieu çalışıyordum ben de. Onun eril tahakküm kavramını senin makalenden de bir okumuştum. Yine teşekkür ediyorum, yararlandım makalenden. Evet, tabii konumuz biraz daha dar. Şimdi yavaş yavaş Althusser'e giriş yapalım. Öncelikle benim merak ettiğim konu şu Gülçin. Senin Althusser'e olan ilgin nereden geliyor? Yani onca kuramcı, onca düşünür, teorisyen varken neden Althusser üzerine bu kadar araştırma yapma? Hatta yanlış hatırlamıyorsam yüksek lisans tezin de Althusser'le alakalı. Neden bu adama bu kadar yoğunlaştın? Ve e, yine hatırlıyorum doktora derslerinde e, sunduğun argümanların bazılarını e, Althusser'den destek alarak e, öne sürüyordun. E, neden Althusser? Öyle başlayalım.
Söylediklerin için teşekkür ederim İsmail. Her düşünürle tanıştığım gibi mecazi anlamda Althusser'le de bir tanışma hikayem var. Ee, onunla biraz erken oldu. Nasıl oldu? Şöyle oldu. on yedi yaşındaydım diye hatırlıyorum. Benim dönemimde ve hala yapılmakta olan Türkiye Felsefe Olimpiyatlarına katılmıştım. Olimpiyatlara katılmadan önce tabii ki de bir çalışma disiplinim vardı ve Marx okuyordum. Haliyle Marx okumak gerekiyor. Hala okuyoruz. Oku oku bitiremedik. Tabii onu okurken e, illaki Marx'la ilgili çalışma yapmış olan başka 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 isimleri de araştırıyorsun ve Althusser'i o şekilde e, keşfettim. E, bir de olimpiyatlara katılmadan önce böyle minik yazılar, e, deneme sınavları gibi düşün yapardım. Orada da böyle yazdığım şeyleri sonra gidip başka e, felsefe alanında akademik çalışmalar yapan hocalarıma okuturdum.
Orada dikkatini çekti hocalarımızdan birinin. Devletin ideolojik aygıtlarından birisi olan kültürle ilgili belli ifadeler kullanmışım. Öyle olunca beni etkilediğini fark ettim ve biraz daha, biraz daha, biraz daha derken yüksek lisans tezine kadar Althusser serüvenim devam etti. Sonra bir de tez yazdım onunla ilgili. Açıkçası Althusser'i konuşmak demek artık onu düşünmek demek İsmail. Onu düşünürken neden Althusser'i kendime çalışma alanı olarak seçtiğimi de kıymet verdiğim başka düşünce insanları üzerinden de ifade etmek isterim. Hani böyle birdenbire aa ben Althusser anlatacağım, Althusser'i bu yüzden anlatacağım demek istemiyorum çünkü. Bir de yakında basılacak olan bir kitabım var yine Althusser'le ilgili. Ben konuşmamı da kitabımdan zaten bölümler vererek ifade edeceğim. Bu yüzden de serinin sonunda bir kaynakça listesi verelim. Hem benim konuşmama yön veren, beni bilgilendiren düşünce insanlarına da atıflarımızı böylece yapalım.
Tabii ki zaten ben bu söyleşiyi Spotify'a ve YouTube'a yüklerken açıklama kısmına senin bana gönderdiğin kaynakçayı ekleyeceğim. Merak etme, insanlar senin kaynaklarına ulaşabilirler oradan. Evet, şimdi senin Althusser'e olan ilginden bahsettik Gülçin. Biraz da Althusser'i konuşalım. Senden benden bağımsız olarak. E, çok basit bir soruyla başlamak istiyorum. Kimdir bu Althusser? E, neden bu soruyla başladım? Çünkü yayını izleyenlerin bir kısmı, yayını dinleyenlerin daha doğrusu bir kısmı Althusser'in kim olduğunu bilmiyor olabilir. Adını hiç duymayanlar da olabilir belki. O nedenle senden çok akademik bir literatür kullanmadan basitçe Althusser'in kim olduğunu açıklamanı istiyorum. Bu adam bir filozof mudur, komünist midir, Marksist midir, kimdir Althusser? Onunla başlayalım.
Ee, İsmail, sorun gerçekten çok zor bir soru ama yanıtlayabilecek cevaplarım var mı? Vardır diye düşünüyorum. Şimdi dedin ki filozof mudur, komünist midir? Bence ikisi de olabilir mi? Bir bakalım. Ee, Althusser okumadan önce ben Gramsci'nin çalışmalarına göz atma şansı elde etmiştim. Onun çok sevdiğim bir sözü var. Felsefenin sadece profesyonel filozoflara özgü olmadığını ifade eder. Doğrudur. Zaten filozofların da mülkü değildir felsefenin kendisi. O halde yaşamın sırrını sorgulamaya çalışan Althusser'i biz bu bağlamda düşünebiliriz. Neden? Çünkü bence herkes filozoftur ve insan bir nevi kendi özünü de bu düzlemde sorgulamaya başlıyor. Yani bir filozofun söylemiş olduğu sonradan filozof olunmaz, herkes zaten filozoftur sözü Althusser felsefesinde de aslında geçerli. Neden? Çünkü Althusser felsefeyi bir yaşam şekli olarak ele alıyor ve bu yaşam şeklini politikayla düşünmemiz noktasında bizi uyarıyor.
Çünkü felsefe bir dönüşümdür. Althusser o dönemdeki İtalyan Unita muhabirlerinden birisiyle yaptığı konuşmada da zaten kendi dönüşümünü bize bu şekilde açıklar. Diyor ki Althusser, bin dokuz yüz kırk sekizde otuz yaşındayken felsefe öğretmeni oldum ve ardından Fransız Komünist Partisi'ne katıldım. Okey, siyasal mücadeleye de girmiş. Felsefeyle ilgileniyordum. Kendime meslek edinmeye çalışıyordum. Burada onun bu profesyonel yönünü gösteriyor bize. Ama esasında benim için politika bir tutkuydu. En önemlisi de komünist bir militan olmaya başlıyordum şeklinde açıklama yapıyor. Bence burada senin sorunun cevabı net olarak ortaya çıkmıştır diye düşünüyorum. O halde Althusser için aslında felsefe dediğimiz şey politika temelinde bilimi, bilim temelinde de politikayı temsil ediyor. Yani her zaman Althusser e, politikaya bir filozof olarak, felsefeye de bir politikacı olarak karışmaktan başka bir derdinin olmadığını belirtmekte. Demek ki Althusser e, çok yönlü bir siyasal mücadele insanı olarak karşımızdadır İsmail. E, Benim için önemli olan burası işte. Çünkü dünyayı anlamlandırmak ve yaşamak için kendi içimizde de verdiğimiz bir çaba var İsmail. Althusser aslında bir nevi biz kitlelerin bunu ortaya çıkartmasında etkili olan isimlerden birisi diye düşünüyorum.
Anladığım kadarıyla Althusser felsefeyi sadece böyle varoluşsal sorgulamalardan ibaret görmüyor. Yani eve kapanıp soyut sorular sormak, böyle karın ağrısı yaşar gibi, karın sancısı yaşar gibi varoluşsal sancılar yaşamaktan ibaret görmediği gibi böyle görenleri de eleştiriyor anladığım kadarıyla Althusser. Ona göre felsefe biraz daha politikayla iç içe olması gereken bir şey. Bu bana Hannah Arendt'i çağrıştırdı. Onun vita aktiva felsefesini, yani aktif yaşam, İnsanların pasifist değil aktivist olması gerektiğine yönelik bir e, söylemi vardı Hannah Arendt'in. Onu çağrıştırdı. Bir de Antik Yunan'a bir geri dönüş gibi hissettim ben Althusser'in bu görüşlerini. Mesela Platon'un Republic, yani devlet diye çevrilen, belki Cumhuriyet diye de çevirebileceğimiz o meşhur kitabında nasıl ki devletin yönetilme şeklini, insanların nasıl organize olabileceklerini felsefi bir açıdan Platon yorumluyorsa, Althusser de bunu daha güncel, daha modern kelimelerle belki yapmaya çalışıyor diyebiliriz.
Ben böyle yorumladım. Umarım haklıyımdır. Sen bana katılıyor musun bu konuda? Çünkü ben seni dinlerken aklıma gelenleri sana aktardım şimdi.
İsmail, aslında şöyle doğru. Althusser felsefesi tüm felsefe tarihinin bir ana çizgisini taşımakta. Yani Platon'dan Heidegger'e, ardından mesela Descartes, Kant, Hegel'e uğrayarak e, felsefenin toplam ve kalana egemen olmasına dair klasik bir iddiayı benimsemiştir Althusser. Ama bu felsefesini daha sonra teoride bir sınıf kavgası olarak nitelendirmektedir. Yani onun derdi bir idealist felsefe yönünden ziyade teorinin kendisini bir sınıf mücadelesi düzlemini açabilmektir. Çünkü Althusser felsefeyi kendi materyalizm anlayışına bağlı kalarak yorumluyor. Politika onun için bu noktada ara bir düşünce temeli. O hem felsefeyi, hem siyasal mücadeleyi, hem sınıf mücadelesini, hem de siyasetin kendisini bir arada harmanlayıp aslında tartışmaya açan bir isim. Ve tüm felsefe tarihindeki o isimlere de nokta nokta da olsa biraz giriş yapıyor, eleştirilerini de sunuyor ve güzergahı bu noktada ortaya çıkıyor.
Şimdi Gülçin, dedin ki teoride bir sınıf mücadelesi. E öte yandan bir de siyasal bir mücadele var. Bu noktada şöyle bir soru gelebilir. Sınıf mücadelesiyle siyasal mücadele arasındaki fark nedir? Ki bu soru da bizi zaten Althusser'in Marksizm, yani Marx'ı yorumlama şekline götürecek. Sen belki bunu açarsın ama ben şöyle ufak bir e, girizgah yapayım. Althusser'e göre ideoloji alanı, siyasal alan ve üretim alanı birbirlerine görece özerk alanlar. Bu görece özerklik zaten Althusser'in terminolojisinde çok önemli bir yer tutuyor. Sen bunu açacaksındır uzun vadede. Dolayısıyla da siyasal mücadele ile sınıf mücadelesi elbette ki aynı şeyler değil, birbirlerine görece özerk iki farklı mücadele diyebiliriz sanki. Evet ama benim sana esas sormak istediğim, az önce dedin ki Althusser bir siyasal mücadele insanıdır. Bu ne anlama geliyor? Yani ne demektir siyasal mücadele insanı olmak?
İsmail, Althusser'e göre her filozof eğer ki dünyayı dönüştürmek <laughs> ve değiştirmek istiyorsa bunu bir eylemselliğe dökmelidir. Yani ünlü İtalyan düşünür sevgili Machiavelli'nin ifade ettiği bir söz var. Büyük işlere başlamak için hep yalnız olmak gerekir der. Althusser bunu şu şekilde düşünebilir. Evet, büyük işlere başlamak için evde yalnız başına oturup teorik bir sınıf mücadelesi nasıl gelişebilir? Bunu yazabilirsin. Ama bu belli bir yere kadardır. Çünkü bu büyük işin sonucunda sen yalnız başına ilerleyemezsin. Neden? Bunu özgür ve demokratik tabanı olan kitlesel bir halk hareketini de yanına alarak komünist örgütler vasıtasıyla gerçekleştirebileceğini ifade ediyor Althusser. Yani Althusser'in teorideki sınıf kavgası aktif olarak sokağa yansımakta. Yani Althusser diyor ki teorini aslında aktif siyasal mücadele nosyonuna getirmelisin. Bu noktada da halkın kendi taleplerini nasıl eklemleyebileceğini de bize gösteriyor. Buradaki kıymetli olan şey ne? O dönemde altmış sekiz olayları mevcut ki bunu ilerleyen serilerde anlatacağız. Mesela Sartre'ın kendisinin ifade etmiş olduğu bir söz var bilindiği gibi. Marksizm zamanımızın aşılamaz bir felsefesi diyor. Althusser buna katılmıyor. Marksizmin kendisini sadece bir felsefe olarak da görmüyor zaten. Onun e, bahsetmiş olduğu şey Marksizmi teorik ve pratik düzlemde nasıl yaşatabiliriz ve kendi taleplerimizi bu noktada nasıl eklemleyebiliriz? Aslında bunu tartışmaya açıyor Althusser'in kendisi.
Aslında burada praksisten bahsediyoruz değil mi Gülçin? Yani Marksizmi sadece bir felsefe olarak görmek yerine onu aynı zamanda dünyayı değiştirmek için bir kılavuz ya da bir rehber olarak görmekten bahsediyoruz. Ee, sanırım Althusser'in bu görüşü Marx'ın Marksizm, gerçi Marx'ın Marksizm anlayışı da biraz tuhaf oldu ama Marx'ın kitaplarıyla çok çelişmiyor bana kalırsa. Çünkü zaten Marx da felsefeyi dünyayı değiştirmek için bir araç olarak gördüğü için bence burada hemfikirler diye düşünüyorum. Öte yandan bir konu daha var. Bu aralar ben Derrida okuyorum Gülçin. Zaten Derrida'ya özel bir ilgim de var biliyorsun. E, bu arada yine bir tavsiye vereyim izleyicilere. E, YouTube'da bir belgesel var. Derrida belgeselin adı. Yaklaşık bir buçuk saatlik bir belgesel. E, Fransızca normalde elbette ama e, birisi bir amme hizmeti, bir kamu hizmeti gerçekleştirerek Türkçe altyazı eklemiş. E, mutlaka izlemenizi tavsiye ederim şayet Derrida'ya ilginiz varsa. E, ben şu sıralarda Yazı ve Fark adlı kitabını okuyorum Derrida'nın. Daha doğrusu okumaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten zor bir dili var. Felsefi referansları çok fazla bana kalırsa. E, bildiğim kadarıyla Derrida ve Althusser hem çağdaş hem de yurttaşlar. Hatta hayatlarının bazı noktalarda kesiştiğini de söyleyebiliriz. E, sen istersen burayı biraz aç. Çünkü e, bu iki düşünürün birbirlerinin eserlerinde önemli etkileri var ve hayatlarında aynı şekilde. E, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Evet İsmail, praksisin kendisinden bahsediyoruz aslında. Teori ve pratiğin bir araya gelmesi. Althusser'in de neden bir siyasal mücadele insanı olduğunu bence bu praksis felsefesi üzerinden daha net anlamlandırabiliriz. Derrida noktasına gelecek olursak, evet Derrida zor bir isim. Bir derdi var, bir mecali var, anlayabilmek önemli. Dediğin gibi Althusser'le hem çağdaş hem de yurttaşlar, hatta hayatlarının bazı noktaları senin de ifade ettiğin gibi kesişiyor. Nasıl kesişiyor? Şu şekilde. Derrida École Normale Supérieure'a giriyor. Fransa'da bir okul. O okulda da çalışanların içerisindeki kişilerden birisi Louis Althusser. Hem onunla tanışıyor hem de ilk yakınlık kurduğu kişinin Louis Althusser olduğunu ifade ediyor. bin dokuz yüz elli iki yılında girmiş oluyor Derrida bu okula ve Althusser'in görevi kahiman, yani öğrencileri felsefe yeterlik sınavına hazırlayan hoca. Orada Derrida ile tanışıyorlar ve Derrida ile Althusser'in dostluğu burada pekişiyor. Nitekim Derrida'yı keşfeden ve onu o Ceberrut Fransız Akademisi'nden koruyan, kollayan kişi de Althusser oluyor. Derrida Althusser öldükten sonra esasında kaleme almış olduğu yazısında Althusser'in o dönemdeki psikolojik sorunlarını bize daha net olarak ifade edebiliyor. Bunu daha sonra yine açarız. Çünkü Althusser'in bildiğiniz gibi bir akıl hastanesinde yatış süreci var. Hayatının belli dönemlerinde zaten akıl hastanesine, kliniğe mi desek ya da akıl hastanesi mi desek ne desek gittiğini biliyoruz. Althusser'in trajik kaderinin bir yanılsaması ve hayatı aslında Derrida'yı bunun üzerinde düşünmeye itmektedir. Çünkü Althusser'le Derrida'nın kırk yıldan fazla süren bir dostluğunun olduğunu biliyoruz. Bu Althusser'in siyasal mücadele insanı olması Derrida'nın siyasal bağlılığında da önemli bir yer teşkil ediyor. Neden? Çünkü o dönemi düşün, bir altmış sekiz kuşağını yaşamış olan insanlardan bahsediyoruz. Sovyetler Birliği Komünist Partisi'nin yumuşama dönemini gören insanlardan bahsediyoruz ve ardından Althusser ölüyor. Sovyetler Birliği de dağılınca bununla beraber Derrida da bir yas psikolojisi içerisine giriyor. O dönemde Marx'ın Hayaletleri isimli bir kitabını yazmaya başlıyor. Bu kitapta Derrida hukuk dışı bir adalet anlayışı üzerine bir çalışma yapıyor. Çok kıymetli. Biz Derrida'nın bu hukuk dışı bir adalet anlayışı üzerine yaptığı çalışmayı on bir Eylül olaylarından, saldırılarından sonra daha net analiz edebildik aslında. E, Marx'a da burada felsefi ve özgün bir okuma getirerek Marx'ı yapı sökümünü uğratıyor. Zaten Derrida deyince aklımıza direkt gelen şey yapı sökümüdür. Bunu ilerleyen zamanlarda açabiliriz yapı sökümü kavramını. Derin bir kavram çünkü. Zaten Derrida Marx'ın öncüllerini anlamak için bir çaba içerisinde. Çünkü Althusser ne diyor? Masum okuma diye bir şey yoktur. Evet. Neden? Derrida da Marx'ın öncüllerini anlamak için masum bir okumadan daha fazlasını yapıyor. Hegel'i, Kant'ı, klasik ekonomi politikçileri. Aslında burada biz Derrida'nın esas amacının Marx'ı anlamlandırabilmek olduğunu da anlayabiliyoruz. Derrida bir söyleşisinde Marx'ın Hayaletleri isimli kitabının aslında bir dönemde okulda Althusser'le geçirmiş olduğu yıllara dönük olarak yazdığını ve bu da bir devrin Althusserci rolüne tayin edecek bir eser olduğunu ifade eder. Derrida için bu dostluk aslında diyaloğu şekillendiren, diyalogda eseri şekillendiren bir noktaya evrilmiştir. Aynı şekilde Derrida, Deleuze'ün de mesela Nietzsche üzerine yazmış olduklarından etkilendiğini belirtir. Yani Derrida bu noktada akademi yoluyla aslında Althusser'den etkilenmiştir. Ve Althusser'in ölümü de bence hiç şüphesiz Derrida'yı çok çok derinden etkilemiştir diye düşünüyorum İsmail.
E, masum okuma diye bir şey yoktur dedin. Bu benim aklıma şunu getirdi. Yine Derrida'nın bir lafı bu. Özet diye bir şey yoktur, başka bir metin vardır diyor Derrida. Yani biz bir kitap okuyabiliriz, ardından okuduğumuz kitabı özetleyebiliriz. Daha doğrusu özetlediğimizi zannedebiliriz. Ancak esasında yaptığımız şey yeni bir metin yazmaktır. Hatta yeni bir metin yazmak için kitabı özetlemeye de gerek yok. Aslında kitabı okurken bile eş zamanlı olarak zihnimizde yeni bir metin yazarız, der Derrida. Yani örnek vereyim. Derrida'nın önüne bir Das Kapital'i koysak, bir de Das Kapital'in özetini koysak, Derrida hiçbir şekilde ikinci kitaba bir özet muamelesi yapmaz. Das Kapital'i ayrı bir kitap olarak değerlendirir. Das Kapital'in özetini ayrı bir kitap olarak değerlendirir. Çünkü Das Kapital'in özetini çıkartan insanın o kelimelere, sözcüklere verdiği anlamlar, onun kurduğu dikotomiler kitabın esas sahibinden çok daha farklı olacaktır. Dolayısıyla tıpkı benim klişe örneğim, Türkiye'de seksen üç milyon insan var. Her birine tek tek elma desek, onların zihnindeki elma imgesi birbirlerinden farklı olacaktır. Gerek tadıyla, gerek şekliyle, gerek çağrıştırdıklarıyla seksen üç milyon insan farklı bir elma imgeleyecektir. Bu da işte mevcudiyet metafiziğinin reddi. Yani insanlardan bağımsız, e, havada duran, hepimizin erişebileceği sabit bir mevcudiyet metafiziğinin olmamasıyla alakalı bir durum. Ancak buna çok fazla girmeyelim. Sonuçta bu bir Derrida bölümü değil. Aslında Derrida'nın Marx üzerinde yaptığı yapı sökümünü biz burada Gülçin'le birlikte Althusser'e yapmaya çalışacağız. Aynı yapı sökümünü ya da bir benzerini, aynısı olamaz tabii ki de, bir benzerini Althusser üzerinde uygulamaya çalışacağız. Gülçin'in yönlendirmeleriyle tabii ki aramızdaki e, Althusser uzmanı kesinlikle Gülçin. Çok tevazu göstermesine ben izin vermem çünkü ne kadar emek harcadığını biliyorum. Althusser kitapları arasında ne kadar boğulduğunu da biliyorum Gülçin'in. Evet Gülçin, senin sözcüklerinden yine cımbızladığım Marx'ın Hayaletleri kitabını önerdin. Buradan yine hatırlatayım ben dinleyicilere, mutlaka okusunlar. E, Marx'ın Hayaletleri, Derrida'ya ait bir kitap bu da. Bu bir giriş bölümü oldu. Pek çok konuya değindik ancak bunları elbette ki ilerleyen bölümlerde açacağız, deşeceğiz. Ee, özellikle benim çok merak ettiğim Althusser'in ideoloji kavramını, e, insanların, öznelerin celbedilmesi meselesini e, Gülçin'den dinlemek için sabırsızlanıyorum. E, yayının başında ifade ettiğim gibi bu çok soluklu, çok bölümlü bir seri olacak. Aksi bir durum olmazsa, bir sağlık sıkıntısı vesaire olmazsa her pazartesi saat yirmi birde e, Gülçin'le Althusser konuşmaya devam edeceğiz. Eğer şu ana kadar herhangi bir şey anlamadıysanız, yahu bunlar ne diyor diyorsanız, ki eminim bir şeyler anlamışsınızdır ancak belki konuya çok uzak olabilirsiniz. E, endişelenmeyin, yayının, serinin sonunda e, Gülçin sayesinde hepimiz Althusser'le alakalı yeterince bilgiye, malumata sahip olacağız. Tabii yeterince sözcüğü de biraz muallak, kime göre, neye göre. Siz kendinizin ne kadar bilgiye ihtiyacı olduğunu düşünüyorsanız. Tekrar teşekkür ediyorum Gülçin. Ee, bir sosyopat olarak, ki seni de bir sosyopat kabul ediyoruz yayının formatı gereği. Ee, bir sosyopat olarak diğer sosyopatlara söylemek istediklerin nelerdir? Ee, yayını kapatmadan önce son sözlerini alalım.
Evet İsmail, senin de dediğin gibi aslında giriş niteliğinde bir konuşma oldu bugün gerçekleştirdiğimiz ama ilerleyen bölümlerde, ilerleyen konuşmalarımızda zaten kavramların altını doldurmaya ve bunları temellendirmeye gayret edeceğim. Ben bir sosyopat olarak bizi dinleyen sevgili sosyopatlara şöyle bir öneriyle gelmek istiyorum. Bu serinin altına bir kaynakça listesi oluşturdum ben. Aynı zamanda benim de Althusser çalışması yaptığım dönemde faydalandığım isimler bunlar. Onlara da bakabilirlerse, bakabilecek fırsatları olursa gerçekten çok büyük bir verim alırlar. Hatta önümüzdeki hafta yapacağımız konuşma öncesinde Althusser'in Tutsaklık Güncesi isminde bir kitabı var. Bunu da okuyabilirlerse ben onlar için gerçekten çok verimli olacağını düşünüyorum gelecek hafta yapacağımız konuşmanın. E, çok teşekkür ederim. Sevgili sosyopatlar, bir sonraki pazartesi görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sen de kendine iyi bak İsmail. Her şey için yeniden teşekkür ederim. Hoşça kal.